Sansevieria'nın bakımında özellikle dikkat edilmesi gereken kış ayları dediğimiz dinlenme döneminde aşırı sulama sebebiyle oluşacak kök çürümelerini engellemektir. Bu karşımıza çıkan en önemli problemlerden biridir. Bu nedenle çok dengeli bir sulama yapacağız ama bu dengeli sulama kuruya yakın bir toprak ıslaklığını gösteren bir sulama olacak. O nedenle elle yapılan kontroller bitkinin sağlıklı büyümesi için bize daha iyi sonuç verecektir. Kök çürümesi sebebiyle hastalanan bitkimizde alt yaprakların rengini kaybederek solgunlaşıp hafif sararma ile birlikte dökülmesi bu bitkinin kök çürüklüğüyle karşılaştığını göstermektedir. Bu sırada bitkinin toprağının değiştirilip çürüyen köklerin bu da kendisini hafif sararma sonra da kahverengileşme ile gene köklerde göstermedir. Mayıs ve Ağustos ayları arasında özellikle Mayıs ayında topraktan çıkarılarak temizlenip yeni sürgünlerin sağlıklı bir şekilde bitkinin yaşamasını sağlaması açısından serbest bırakılıp tekrar sözünü ettiğimiz bitkice, besince zengin bir toprağa dikilerek bitkinin yaşamasına devam etmesini sağlayabiliriz.